Değerli basın mensupları,
İktidar Milli Eğitim Bakanlığı'nda kendi paralel yapısını oluşturdu. Türk Eğitim Sen Başkanı Mehmet Karabekir yaptığı açıklamada, Milli Eğitim Bakanlığı yasası ve akabinde çıkarılan yönetici atama yönetmeliği ile Milli Eğitim Bakanlığı tarihindeki en büyük kadrolaşma yapılmaktadır. Sözüm ona paralel yapıyı tasfiye etmek için dört yılını dolduran okul müdürleri, müdür baş yardımcıları, müdür yardımcıları, il milli eğitim müdürleri, ilçe milli eğitim müdürleri, il milli eğitim müdür yardımcıları ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda üst düzey yöneticiler olmak üzere tam tamına yetmiş altı bin yöneticinin görevlerine son verilmiştir. Ancak bu şekilde iktidarın Milli Eğitim Bakanlığı'nda kendi paralel yapısını oluşturduğu görülmektedir. Şunu söyleyebiliriz ki okulların büyük bir kısmı ise iş bilmez, torpilli, yandaş okul müdürlerine emanet edilecektir dedi.
sözüm ona paralel yapıyı tavsiye etmek için dört yılını dolduran okul müdürleri, müdür başyardımcıları, müdür yardımcıları, il milli eğitim müdürleri, ilçe milli eğitim müdürleri, il milli eğitim müdür yardımcıları ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda üst düzey yöneticiler olmak üzere tam tamına yetmiş altı bin yöneticinin görevlerine son verilmiştir. Ancak bu şekilde iktidarın Milli Eğitim Bakanlığı'nda kendi paralel yapısını oluşturduğu görülmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda dört yılını tamamlayan yedi binin üzerinde okul müdürünün neye göre puan verildiği belli olmayan bir değerlendirmeyle görev süreleri uzatılmamıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda müdür kıyımı yaşanmıştır. Hem de öyle bir kıyım ki siyasi görüşü ve ideolojisi iktidara ters düşen, sendikal tercihini yandaş, candaş, sırdaş sendikadan yana kullanmayan, yalakalığıyla değil bilgisi, becerisi, başarısı, tecrübesiyle o koltuklara hak eden okul müdürleri birer birer tasfiye edilmiştir. Bu durum yönetici soykırımı olarak Milli Eğitim Bakanlığı tarihine utanç vesikası olarak geçmiştir. Değerlendirmelerde ilçe milli eğitim müdürleri ve komisyon üyesi şube müdürlerinin önüne listeler konulduğu ve bu listelerin A K P il ve ilçe teşkilatlarıyla malum sendikanın ortaklaşa hazırladığı dillendirilmektedir. Zira bu listelerde görev süresi uzatılacak müdürler isim isim yer alıyor olmalı ki görev süresi uzatılan okul müdürlerine baktığımızda büyük bir kısmının yandaş sendika üyesi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu puanlar bir yerlerden alınan emir ve talimatlar doğrultusunda verilmiştir. Puanlamalarda okul müdürlerinin ne mesai arkadaşlarıyla ilişkileri, ne okula yaptığı katkılar, ne ödüller ve üstün başarı belgeleri, ne akademik kariyeri, ne de uluslararası düzeyde yayınlanan makaleleri, bunların hiçbirisi dikkate alınmamıştır. Tek kriter yandaşlık olmuştur.